Hicaz Demiryolu projesi Müslümanlar arasında bayram havası estirirken Avrupa devletlerinde ciddi bir yankı bulmamış, hatta alay konusu olmuştu. Abdülhamid Han çoğu kişinin gerçekleştirmesini bir hayal olarak gördüğü Hicaz Demiryolu projesinin hazırlıklarını iki Mayıs bin dokuz yüzde başlatmıştı. Geçmişte insanlar hem kendilerini hem de eşyalarını bir yerden başka bir yere nakledebilmek amacıyla tekerleği icat etmişlerdir. Tekerleğin makine ve motorla birleşmesiyle mesafeler kısalmış ve devletler arası ticaret yaygınlaşmıştır. Daha sonralarda ticareti sömürge amacıyla kullanan devletler demiryolunu vasıta olarak kullanmıştır. Önceleri maden ocaklarında raylı sistemle çalışan motorsuz vagonlar kullanılmış, buhar makinesiyle birlikte demiryolu taşımacılığının kimliği de değişmiştir. Sanayi gücünün olduğu devletlerde daha hızlı gelişmiş olup sanayi bakımından zayıf olan devletlerde daha yavaş gelişmiştir. Bu sırada Osmanlı Devleti hızla değişen ve büyüyen dünya şartları karşısında kendi içinde değişiklikler yaparak halkının refahı için çalışmalar yapmıştır. Fakat dış devletlerin sömürgelerde elde ettiği ham maddeleri ucuz iş gücü sayesinde dünya pazarına sunmaları Osmanlı'yı büyük bir krizin ucuna sürüklüyordu. Bu krizden kurtulabilmek için Osmanlı devlet adamları tarafından demiryolları faaliyetlerine başlandı. Bu sebeple Osmanlı'da bin sekiz yüz elli altı yılında başlanan ve aynı yıl içerisinde bitirilen İskenderiye-Kahire hattı ilk demiryolu olmuştur. Daha sonra sırasıyla bin sekiz yüz altmışta başlayan ve bin sekiz yüz altmış altıda son bulan Köstence-Çernova, İzmir, Aydın, Rusçuk, Varna ve son olarak İzmir Kasaba hattı işlemeye açılmıştır. Devletin gerçekleştirdiği bu çalışmalardan sonra daha büyük bir teşebbüs olarak bin sekiz yüz altmış dokuz yılında Rumeli Demiryolları'nın inşasına başlandı. Bu demiryolu bazı devletlerin menfaatlerini karşıladığı için Avrupa devletleri bu projeyi destekliyordu. Diğer yandan Rusya ise Osmanlıların Balkanlarda güç kazanacağı korkusuyla projeyi desteklemiyordu. Daha sonra inşasına başlanan bu hat bin sekiz yüz yetmiş üçte bin iki yüz yetmiş dokuz kilometreye ulaşarak Paris, Viyana, Berlin gibi Avrupa'nın önemli başkentlerini İstanbul'a bağladı. Osmanlı demiryolları ağını genişletme yolunda gücüne güç katarak ilerliyordu. Sırada Suriye-Filistin bölgesindeki demiryolları vardı. Daha az tehlikeli gördüğü için ihaleyi Fransa'ya verdi. Bu hattın yapımı Temmuz bin sekiz yüz doksan beşte işletmeye açıldı. Bu sırada Abdülhamid Han çoğu kişi için gerçekleştirilmesi bir hayal olarak görünen Hicaz Demiryolu projesini hayata geçirmeye karar vermişti. Hicaz Demiryolu'nun bir diğer önemli özelliği de yapımı tamamen milli kaynaklardan finanse edilecek olmasıydı. Daha sonra Bağdat hattıyla birleştirilmesi planlanan bu proje İstanbul'dan başlayarak sırasıyla Şam, Medine-i Münevvere, Mekke-i Mükerreme ve ardından Cidde'ye ulaşacaktı. Son safhada ise Yemen, oradan da Orta Arabistan üzerinden Bağdat ve Basra'ya ulaşacaktı.
Hicaz Demiryolu'nun maddi ve manevi hizmeti olacaktı. Manevi olarak haccın kolaylaşmasıydı. Aylarca süren bu manevi yolculuk Hicaz Demiryolu sayesinde Şam-Mekke arası gidiş dönüş on sekiz güne inecekti. Bu da Müslümanlar arasındaki irtibatı güçlendirecekti. Tüm dünyada derin yankı uyandıran bu proje Müslümanlar arasında bayram havası estiriyordu. Hicaz Demiryolu projesi Müslümanlar arasında bayram havası estirirken Avrupa devletlerinde ciddi bir yankı bulmamış, hatta alay konusu olmuştu. Ve nihayet iki Mayıs bin dokuz yüz tarihinde hazırlıklara başlanan proje, bizzat Sultan Abdülhamid Han'ın elli bin lirayla başlattığı kampanya birçok devlet adamının ve memurların yardımıyla büyük bir meblağa ulaşmıştı. Ayrıca Osmanlı içerisindeki Müslümanlardan da birçok yardım geldi. Demiryolu inşaatlarında normal şartlarda yılda yüz elli kilometre yapılması gerekirken çöl sıcakları maddi imkansızlıklara rağmen yılda iki yüz seksen kilometre ray döşenmişti. Büyük bir tevazu sahibi olan Abdülhamid Han, Peygamber Efendimizin ruhaniyetinin rahatsız olmaması için çelik yerine ağaç traversler kullanmış ve rayların altına gürültü önlemek için keçe döşetmiştir. Hicaz Demiryolu'nun ilk açılan kısmı bir Eylül bin dokuz yüz bir'de tamamlanan Müzeyrip-Der hattıdır. bin dokuz yüz altıya kadar Hicaz Demiryolu'nda yedi yüz elli kilometre hat döşenmiş, bir Eylül bin dokuz yüz sekiz'de ise yüz altmış bir kilometrelik Hayfa şubesinin açılışıyla Hicaz Demiryolu tam bin dört yüz altmış dört kilometreye ulaşmıştı. Ve böylece hayal olarak görünen bu proje tamamen işletmeye açıldı. Kervanlarla kırk günde gidilen Şam Medine-i Münevvere yolu trenle üç güne indi. Fakat planlanmasına rağmen Medine-i Münevvere, Mekke-i Mükerreme ve Cidde hatları yapılamadı. Bütün bu eksiklere rağmen Ulu Hakan Abdülhamid Han benim eski rüyamdır dediği Hicaz Demiryolları dünya çapında derin bir yankı uyandırmıştı. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.